Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Şükrü'nün kümesinde yine bir başlangıç, yine bir video yapacağız. Bana dedi bir şey yapacağım. Kamerayı aç dedi, sana bir şey göstereceğim.
<laughs>
Ben dedim korkarım. Yok dedi, korkacağım bir şey değil.
Korkulacak bir şey yok.
Korkulacak bir şey yok, sakin ol dedi. Bacım sayılırsın dedi. Şimdi ben de onun garantisiyle geldim.
Ee,
Ben ne yapacağını bilmiyorum ama tahmin etmeye çalışıyorum. Yine düzenleme mi yapacak? Sırf bana video o çıksın diye mi uğraşıyor bilmiyorum ama
sana video çıksın işte, daha ne yapayım?
merak ettim. Ne zaman yapıyorsun?
Ya şu an elimde sadece düşünme aşamasındayım. Olur mu olmaz mı?
Beynini mi okuyacağız sana düşünüyor ne düşünüyorsun diye.
Ben sana görsel bir şey vereceğim.
Yaklaştırayım beynine bakayım.
Ben <laughs> ben sana ben sana görsel bir dur ya.
Aa, boş. Boş lan.
Sana ben görsel bir şey vereceğim.
Görsel bir şey.
Ha. Oradan olur mu olmaz mı? Oluru var mı yok mu ona bakalım.
Bunun için video açmamıza gerek var mıydı?
E, şeye boşu boşuna bu sefer yorulmayayım. Emek yapmayayım.
Ha, arkadaşlara soracaksın.
Aynen soralım.
Benim fikrim önemli değil yani.
E, tabii canım. Ya sen de fikrini söyleyeceksin.
Sen o kuşlara niye uğraşıyorsun şimdi?
Ya yavruları ayak altından kaldırmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bu videodan önce Şükrü'nün sokağında kuşlarını çektik. Eski kuşçulardan abimiz vardı. Abinin ismini sorduk mu lan biz?
Aa, hiç hatırlamıyorum.
Türk usulü.
<laughs> Ben ben şeye kanadını yeni açtığım bir kuş vardı ya, ben ona odaklandım.
Adamla konuştuk o kadar.
Hiç.
Neyse görürsen ismini öğren de bari videoya yazalım. <laughs>
Ha, olur.
Oğlum toz mu oldu ne oldu lan?
Toz nasıl olur? Şimdi pervaneyi açayım diyeceğim.
Benim alerjim var herhalde. Ses yapıyor.
Şey yok. O da ses yapıyor.
Dur şu kapıyı kapıyı açayım bir hava alayım.
Aç aç. Ben de bu arada şunları
Lan arkadaşlar kuşlar kanat çırpıyor, maskeyi ne alayım? Gerçi ilk açtığım zaman sesim çıksın diye maskeyi takmamıştım.
şunları bir kapatayım şuraya. Geç içeri kızım.
Arkadaşlar videodan çıkmayın. Başlıyor biraz sonra action.
Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım.
Bu videodan önce Şükrü'nün sokakta çektiği çileyi paylaştık arkadaşlar.
Oğlum sen niye buraya girdin şimdi? Çık. Şimdi bu kümesin kuşu var mı burada? Var.
Senin de işin zor ya.
Bir de bunları ayırıyorum işte böyle.
Her bölümünde ayrı bir şey olacak. Bir sürü kümesin olmuş oluyor. Aa Şükrü şunu bana versene, balkonda kuş, kuşçuluğa başlayacağım.
Ben yazdım ya yorum, okumadın mı?
Bunu mu dedin sen?
Şu alt, şey üsttekini dedim işte.
Alttakini sen <laughs> kullan lan, alttaki.
Ya alttaki karton zaten. Ben üsttekini söyledim. Terasta benim yaptığım bir sepet vardı.
Aa, ben onu var ya duvara çakarım.
Hava, hava da alıyor.
Sen yorumları okumuyorsun o zaman.
Ya okudum da ben bunu kastettiğini anlamadım.
Ha. Mardinleri ben buna koyuyorum dedim ya, yorumda yazdım. Mardinleri, bu benim balkondaki şeyin şeyiydi.
Şeyin şeyi.
O parça kanatların şeyiydi.
O bir yanda da tel var mı? Açıklık var.
Var var, açtım ben onu sonradan.
Vallahi tam balkonluk ha.
Bu tarafı açtım.
Duvara çakacağımız bir yeri var mı?
Bak şimdi altına da şey yaptım, böyle ızgara da koydum.
Evet.
Mesela bak bunu ne yapabiliyorsun biliyor musun? Balkonda mesela böyle mi duruyor? Paletleri bu taraf buraya koyarsın, ters çevir. Anladın mı? Şimdi mesela ben böyle kullanıyorum.
Kırık yer görükmesin diye.
Ben böyle kullanıyorum mesela. Sen de ters çevir. Cam burada var, orada var. Burası zaten açık.
Güzelmiş ha. Dur bakalım.
Bu benim burada burada çakılıydı ya.
Kuş çıktı dışarı.
Hangisi? Urfa güllüsü mü? Genelde o çıkar, aynen.
Güllü. Güllü gel buraya Güllü.
Gene o çıktı.
Kuşunun huyunu da biliyor.
Daha sen kuş çıktı dediğin gibi hangisi olduğunu söylüyorum.
İşte çıkmayın. Siz Güllü'ye uymayın. Çıkmayın lan. Daha yeni girdiniz. Şükrü yakalayamadı kuş herhalde.
Geliyorum, geliyorum.
Bak havalanınca şey oldu.
Ben sana, benim sana bahsettiğim buydu işte. O yorumda bahsettiğim buydu.
Benim demek istediğim bak ha, şunlar işte asabilmek için.
Ne?
Gerçi o yapılır da.
Yok, arkadan normal bağlantı yok mu?
Burada da burada da var.
Bağlantı yaptım.
Yapmak istedikten sonra bir şekilde uydururuz da.
Var, her yerinde var. Yaparsın. Neyse şimdi gelelim konuya.
Evet. Şok şok şok. Çok merakla beklediğimiz açıklamayı Şükrü biraz sonra yapacak. Konumuzla ilgisi var mı çöp poşetinin?
Çöp poşetinin var. Konu başlığı o.
Çöp poşetinden ne çıkacak? Arkadaşlar bu arada her zaman hatırlattığım gibi videolarımıza abone olmadan izleyen arkadaşlarımızın abone olmasını, like atmayı unutanların like atmasını ve yorumlarınızda düşüncelerinizi bize bildirmenizi rica ediyoruz.
Bana da abone olun falan.
Evet, Şükrü de çaktırın.
<laughs> Bu arada yetmiş dörtte kaldım.
Kaldın mı lan? Gelmedi mi kimse?
Ha yetmiş beş olmuştur belki de yetmiş dört yazıyor.
Belki o bir video seni gömme videosu yaptım ya, ondan sonra artabilir belki biraz.
He, olabilir. Şimdi
Yoğurt kovası hayırdır? Yoğurtçudan başlıyor.
eski eski videolarda hani bir şey yap dedim buraya. Paravan gibi çeviriyordum tekerlekli, kuşların başı döner bilmem ne oldu.
He. He he.
Ben onu kaldırdım.
Evet.
Sonra buraya bekar tünekliklerini oradan da sökünce buraya koy dedim geçici.
Tamam.
Şimdi yoğurt kovası topladım. Bunları da
Nereden topladın bu kadar kovayı?
sağdan soldan topluyorum ben. Ben toplarım.
Toplayıcı Şükrü.
Şimdi
Oğlum kağıtçılığa başlasana, iyi para var madem dolaşıyor.
değil mi?
Plastik, kağıt.
Ben kuşa yaramayacak olan bir şeyi almam. Az önce bir önceki videoda da söylemiş olacağım. Bunları bir güzel yıkayıp nereden?
Şu taraftan alsan.
Bunları mı?
Onlar daha temiz sanki. Görsel olarak iyi olsun.
Hayır, zaten bunların hepsi yıkanmadan buraya koymam.
Yok, görsel olarak.
He.
Yok, gerçi onlar da güzel.
Böyle yığacaksın. Yuvalık yapacaksın. Niye? Zaten yeterince yuvalığın var.
Ama şimdi hayır, bir yerde gördüm, bu tarz bir şey miydi?
Macera olsun diye mi? Her gördüğünü yapmak zorunda mısın?
Tam hatırlamıyorum. Şimdi dışarıda e, o yerde şey var, tahtalı var. O tahtayı da çerçeve yapacağım mesela. Bunu çerçevenin arasına oturtacağım. İnce tahtalarım da varsa şu araya mesela iki kovanın altına bir de tahta koyacağım. Fazla da dibe yatık olmasın gibi düşünüyorum. Oluru nasıl olur?
Demek birbirlerine yapıştır.
Nasıl?
Düzgün şekilde.
Ha, silikonla değil mi?
Silikonla yapıştır, ortasına koyacaksın ya iki tanesinin üstüne bir tane. İki tarafa yapıştırdım, hepsi birbirini tutar zaten.
Aynen. O da olur. İşte akıl akıldan üstündür. Biz şimdi burada olur ya da olmaz. Olursa da nasıl oluru soruyoruz.
Yani benim aklıma ilk gelen oldu. Birbirine yapıştırırsan zaten tüm olacak. Oynamayacaklar. Sadece başıyla sonuna tahta korsan korsun.
Ben şimdi bunu böyle şey olarak koyuyorum da görsellik olsun.
Kaç tane kuş besleyeceğim mübarek?
Kaç tane kuşum var ki?
Oğlum onların tünekleri var zaten. <laughs>
Hayır, zaten yanına o dışarıdaki tahtalar var ya.
Şu en sona bir şey koy ki düşmesin. Şu su dolu bir şey yok mu? Veya ağır bir şey.
Var. Ağır bir şey. Seni koyuyor. <laughs> Sen çok ağırsın.
Ben o kadar ağır değilim lan.
E onu tutacak kadar ağırlığım var.
En fazla kaç kiloyumdur ben? Tahmin et bakayım.
seksen altı.
Yok. Sen kaç kilosun?
doksan altı.
Yuh.
Ne?
Sen doksan altı kilo nasılsın oğlum?
Ben iri kemikliyim.
Bu kemiğine senin.
Neyi?
Kemiğini köpekler yesin.
Ha, yesin canım. İşte.
Ben yetmiş beş kiloyum, yetmiş dört kiloyum. Yani yetmiş beşi geçmem ben.
Ortalama böyle bir şey işte.
Hayatta geçmedim bu zamana kadar. Ben fit insanım.
Şurada da tahtalar var ya, çekeceğim mi?
Vatandaşlar
Onunla da çerçeveyi bununla yapacağım işte. Hani bu tarafa doğru devriliyor ya.
az önce az önce siyah arkadaşlar tahta topluyordu ama burada.
Yok, onları toplayamaz Ermiyorum. O dört tane orada geniş tahtam var.
Neden olmaz? Ne?
Onu çerçeve yapacağım. Aralarına da diğer tahtayı koyacağım.
He, nasıl olur diye mi soruyorsun arkadaşlara?
Aynen. Olur mu?
Olur mu arkadaşlar?
Boşu boşuna emek harcamayayım bu sefer. Olmazsa.
Şimdi millet çok affedersin puşluğun olmaz derse?
He. Yapma.
<laughs> Olmaz.
Şimdi kafama bir şey koyduysam ben mesela yapıyorum.
Olmaz.
Bir yerde yaptım, tamam mı?
Şükrü olmaz.
Adam bana dedi ki tamam yapmıyorum o zaman, Allah Allah.
Olmaz, kesinlikle olmaz.
Kova ihtiyaç olanlar.
Kovaları satalım. Daha karlı.
<laughs> Değil mi?
Kilosu kaç para acaba?
Ne bileyim ben.
Kaç günde topladın bu kadar kovayı?
Gün sürmedi ya. Bir yemek dağıtan bir yer vardı.
He, oradan aldın.
Orada birisine dedim ya dedim atmayın kovaları dedim, bana biraz biriktirin. Bu bir, bir kerekte geldi, bir posta. İş yerinde biriktirdi biriktirdi arkadaş. Normalde şey yapmıyorlar. Toptan biriktirdi, hemen indire geldi.
Hmm, dedim konteyner konteyner dolaştın mı yoksa?
Yok canım, ben dolaşmadım. Sadece söyledim. Geldi.
Akıllı insan hali başka arkadaşlar.
Bana dedim kova toplayın.
Evet arkadaşlar, Şükrü'nün demek istediği şu. Böyle bir fikir olur mu? Güzel olur mu? Kuşlar yuva yapar mı? Sağlıklı olur mu? Değil mi?
Aynen.
Onun fikirlerinizi alalım. Şu an kovalar tabii böyle koymayacağız. E, temizlenecek.
Temizlenecek ondan sonra.
Bu sadece görsel amaçlı böyle ne yapmak istediğini benim gibi yani cahili anlattı.
Kafada şablon oluşsun diye.
Görsel olarak.
Öyle deme.
Dedi ki dinleyerek anlayamıyorsun, bari bir de görerek anla diye.
Estağfurullah. Ne demek?
Ee, anlamış olduk. Bir tane video çıkarmış olduk bu şekilde. O zaman bu videomuz böyle olsun.
Çıkaramadım lan bunu. Zamk yapmış.
Çıkar çıkar. Evet. Şu...
Buraya çünkü videonun birinde gördüm. Kuşlar bu şekilde duruyor mesela. Yuva yapmış.
Yapar, niye yapmasın?
Çampürü var ya, çampürü. Bak, giderim oradan toplarım.
Ya bedava da bizimkilere yüz kere söylüyorum.
Getiririm doldururum.
Diyorlar ki orada hastalık yapar. Hastalık olur.
Ya bilmiyorum.
Hayvanlar gidiyor tüy müy topluyorlar ki şey yapsınlar.
On, on, o da onun, onların şeyliği.
Yuvalık yapsın. O satılan süpürge şeyleri var. Otları var.
Bak şimdi. Ben çampürünü her tarafa doldurdum burada.
Çam mı?
Çampürü artı. Nerede? Son duraktan.
Koymadan önce yıkıyor musun peki? Yok.
Yok. Son duraktan aşağı geliyordum.
Heh.
Kullanılmış. Hani sü, sü, sürekli süpüre süpüre yemiş ya yarısını. Aldım onu getirdim.
Ha işte.
Kesiyorum kesiyorum koyuyorum.
on numara beş yıldız. Aferin lan.
Önüme geçtim gözüme takıldım alıyorum getiriyorum.
Aferin lan sana.
O da çöp, bu da çöp.
Aferin sana.
Ben diyorum ya sana, yerde kuş için yarayacak olan bir şey görürsem alırım.
Adam D, D.
Kuşa yaramayacaksa almam.
Helal olsun. Yüzüne bakmasın. Altın olsa yüzüne bakmasın değil mi?
Bakmam.
Ulan altının kilosu kaç para, haberin var mı sen?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Parasız adamın altınla ne iş olur? Ben de para yok ki altın olsun.
Evet arkadaşlar, bu videomuz böyle olsun. Başka bir videoda, başka bir action'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Alacağım mı bunu? Şunu alacaksan yerini ayarla, sıkıntı yok.
Hoşça kalın. Bakarız duruma göre.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.